Kanalıma hoş geldiniz. Elif'in Lezzet Evi'ne arkadaşlarım, değerli takipçilerim. Bugün sizlere çok kolayından bulgurlu tavuk köftesi yapacağız. Şöyle arkadaşlarım, malzemelerimiz, ana malzemelerimiz sadece bunlar. Bulgur, soğan ve tavuktan oluşuyor. Şöyle 2 su bardağı ince bulgurumuz var, köftelik bulgur. 1 su bardağı su kaynattım ben. 1 su bardağından şöyle bir parmak kadar koymayacağız içerisine. Şöyle kapatacağız. Bulgurumuz burada hemen şişmeye alıyoruz. Evet, şimdi malzemelerimizi hazırlamaya diğer yandan başlayalım. Şöyle bir büyük 500 grama yakın 4 vardı, onları kestim. Onları dolapladım. 3-4 gün önce onları değerlendireceğiz böyle şahane tariflerimizde mutfağımızı şenlendireceğiz arkadaşlar. Şöyle hafif sert, hafif buzlu, ezilmesi daha kolay olur. Evet, kemiklerinden göğüslerimizi ayırdık. Hemen şöyle kuşbaşı doğrayacağım. Olduğu kadar daha çabuk doğransın diye şöyle küçük küçük kuşbaşı doğrayalım. Arkadaşlar şöyle hemen yarım göğsü mikserimizin içine aldık. Bunu hemen bir kıyma haline getireceğiz. Bu şekilde mikserimizde kıyma haline gelinceye kadar çekeceğiz. Evet, tavuk kıymamız hazır. Soğanımızı şöyle soğanımızı iyice rende tarafından rendeleyeceğiz. Soğanımızı rendeledik. Rendemizin iri gözüyle rendeledik soğanımızı. Soğanımızın acı suyu gitsin diye şöyle soğanımızın suyunu sıkacağız. Evet, bulgurumuz 15 dakika şişti. Şöyle bakacağız kıvamına. Dağıtacağız bulgurumuzu bir. Suyunu güzel almış. Hatta bir bardak suyu alabilirdi ama şimdi de su kullanacağımız için suyu bir bardak koymayın arkadaşlar. Evet, bulgurumuz hazır. Hemen bulgurumuzun ortasına rendelediğimiz 2 adet soğan ve bir adet tavuk göğsünü koyuyoruz. Baharatlarım bunlardır arkadaşlar. Şu şekilde görebilirsiniz. Dolu bir yemek kaşığı salçam var. Bir yemek kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı pul biberim var. Sizin damak zevkinize göre acısını tatlısını ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi tuzumu alacağım. Diğer baharatlarımı da şöyle kenara alacağım. Salçamla birlikte onları biraz sonra koyacağım. Baharatlarımı da yanıma aldım. Burada arkadaşlar 2 yemek kaşığı dolusu unumuz var. Onu da alacağız şimdi içerisine ama şöyle bir etimi, bulgurumu, soğanımı şöyle bir hemen avuçlayacağım. Ondan sonra içerisine 2 yemek kaşığı un koyacağım. Yanıma şöyle bir su bardağına yakın ılık su alacağım. Ilık suyu da arkadaşlar ama içine azar azar koyun. Kesinlikle birden devirmeyin. Şöyle bir bardak yanınıza bir bardak ılık su alın. Hamurunuza yavaş yavaş elinizi ıslatarak yedirmeye çalışacağız. Suyumuzdan hamur kıvamına getireceğiz. İç harcımızı, evet, Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle İç harcımızı soğan, tavuk ve bulgurdan oluşan içimizi şöyle iyice bir birbirine geçesiye kadar yoğuralım. Şöyle 5 dakika en az bir yoğuralım harcımızı. Şimdi hemen içerisine diğer malzemelerimi, baharatlarımı alıyorum. Unumu ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı unumu. Şöyle şimdi azar azar bu noktada ılık suyumuzu içerisine şöyle azar azar elimizi ıslatacak şekilde akıtarak hamurumuzu güzel macun kıvamına, hamur kıvamına getiriyoruz. Evet, köftemiz kıvamını aldı. 10 dakikaya yakın ben köftemi iyice yoğurdum. Şimdi hemen test yapıyoruz köftemizi. Şöyle elimizi azıcık ıslatıp köftemizden bir parça koparıyoruz. Dağılmıyorsa dağılması mümkün değil. Çok güzel yoğurdum. Bu şekilde şöyle orijinali budur arkadaşlar. Bu şekilde köfteler yapıyoruz. Şöyle ondan sonra kızartmaya geçeceğiz. Tavuk et yemeyen çocuklarınıza, bakliyatta zorlanan çocuklarınıza böyle köfteler yapıp böyle nereden baksanız belli 60 tane sizin için sayacağım. Köftemiz hazır. Köftemizin modelini verdik arkadaşlar. Bu şekilde kızarmaya hazır köftemiz. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem oldular. Asla çatlama, dağılma, kenarlarından yarılması yok. Şöyle pamuk gibi köftelerimiz oldu. Saydım sizler için 50 adet köftem çıktı bu ölçülerden. İçinin baharatlarını da isteğinize bağlı. Pul biberini daha fazla koyabilirsiniz. Biber salçası katabilirsiniz içerisine. Benim mutfak zevkime, damak zevkimize bunlar uyuyor arkadaşlarım. Zenginleştirebilirsiniz. Mutfakta çareler tükenmez. Şöyle hemen ben kızartmaya geçeceğim köftelerimi. Orta ateşte. Harlı ateşte yapmayın. İçleri de pişsin arkadaşlar. Orta ateşte şöyle köftelerimizi tavamıza diziyoruz. Nar gibi kızartıyoruz iki tarafında. Bu şekilde köftelerimizi kızartıyoruz. Nar gibi olana kadar iki tarafı da arkalı önlü. Şöyle arkadaşlar, harlı ateş olmamak şartıyla içi pişsin diye serdiğimiz tabağımıza kızaranlarımızı alacağız arkadaşlar. Evet, servisimiz hazır. Köftelerimiz pişti. Muhteşem köftelerim pişti. Şöyle kıpkırmızı nar gibi. Şöyle bilmiyorum camdan görüntülerle yansıma nasıl oluyor ama muhteşem oldu. Şöyle yanına patates salatası uygun gördüm. Şöyle hemen patates salatamı mayonezimden karıştıracağım. Siz dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz.
Yanına kızarttığımız köftelerimizden ne kadar uygun görürseniz, kaç tane koymak isterseniz o kadar koyabilirsiniz. Servisim benim bu şekilde. Köftelerimi kızarttım. Servise geçtim. Tabağıma koydum. Bu şekilde ben tabaklarımızı servis yapacağım şimdi. Servise sunacağım. 10'ar tane köfte koydum arkadaşlar. Yanına patates salatası yaptım. Hemen koştum bahçeden çeri domateslerimi kopardım. Maydanozumu kopardım. Sizin gözlerinize hitap etmek için arkadaşlarım. Evet canlarım, eğer bana abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın canlarım.